Murat Bakan, bu meydanlar, bu görüntü size şu an itibariyle ne söyletiyor? Burada sizce neyin itirazı var?
Senem Hanım, e, bu görüntüler e, Türkiye'de demokrasiye sahip çıkan, hukuka sahip çıkan, kendi seçme seçilme hakkına sahip çıkan başta gençler olmak üzere Türk halkının gösterdiği reflekstir, reaksiyondur. E, bu hem demokrasiye, hukukun üstünlüğüne sahip çıkan hem de e, bu ülkede iktidarı değiştirmek isteyen e, milyonların e, umududur bu meydanlar ve giderek artıyor. Ben iki gündür Saraçhane'deydim. Ee, işte bugün geldim. Ankara ön seçim sorumlusuyum. Ee, o sebeple Ankara'ya geldim. Buradan çıkıp eğer e, devam ediyor olursa Güven Park'a gideceğim. Ee, bu sayı daha da artacak. İnsanlar daha da fazla çıkacak. Bizim ilk günkü gördüğümüz sayıdan dün daha fazlaydı Saraçhane'deki gelen insan sayısı. Bugün her şeye rağmen görüyorsunuz tüm yollar kapalı, Saraçhane yine dolu ve giden ilerleyen saatlerde insanlar gelmeye devam ediyorlar. Yani Sayın Genel Başkan konuşurken geliyorlar, ilerleyen saatlerde gelmeye devam ediyorlar. Çünkü insanlar bir yol bulmaya çalışıyor meydanlara çıkmak için. Üstelik bugün sizin söylediğiniz gibi İzmir'de de e, aynı şekilde e, protesto gösterileri vardı Gündoğdu Meydanı'nda. Türkiye'nin her yerde nerede bir belediyemiz var, il ilçe teşkilatımız var. Orada insanlar sokaklarda özgürce barış içinde anayasal hakkını kullanmak üzere sokaklarda. Güven Park'taki gördüğünüz o kalabalığın coşkusunu, hepsi barışçıl olarak geldi oraya. Anayasal hakkını kullanmak için geldi. Ama e, bunu iktidar kullandırmamaya çalışıyor.
Murat Bey, bir araya girebilir miyim? Bir araya gireyim. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bugün dedi ki az önce yaptığı açıklamada, Özel'in sokak çağrısı hukuk devletine aykırı, haddini bilsin, C H P'nin izlediği yol yol değil. Erdoğan da dedi ki e, sokak, C H P'nin işaret ettiği sokak çıkmaz sokak dedi.
Senem Hanım, bizim sokak çağrımız çok doğal, çok e, anayasal bir hak. Vatandaş nerede protestosunu dile getirecek? Yani barışçıl toplantı ve gösteri yürüyüşü yapmak anayasal olarak güvence altına alınmış. Ve bunu ancak yasayla, kamu güvenliği sebebiyle kısıtlayabilirsiniz. Milli güvenlik sebebiyle kısıtlayabilirsiniz. Bugün tam tersine bu protestoları engellemeye çalışmak kamu güvenliğini tehdit eder. Milli güvenliği tehdit eder. İnsanlar özgürce anayasal hakkını kullanmasını engellerseniz siz ülkenin ulusal güvenliğini, kamu güvenliğini tehdit edersiniz. Zaten iktidarın böyle bir derdi yok. Türkiye bir der, diye bir derdi yok. Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir endişesi yok. Yani insanlar özgürce duygularını, düşüncelerini ifade etsin istemiyor. Zaten bütün bu yaptıkları bunu gösteriyor. Yani bir gecede Türkiye on milyar dolar e, dolar satmış. Yani e, Ekrem Bey'e yapılan operasyonla borsa bugün yine yüzde yedi, yüzde sekiz düştü.
Yani Türkiye'nin bırakın hukuku zaten geçtik, onu düşünmüyorlar. Bırakın insanların özgürlüklerini, onu düşünmüyorlar. Adaleti düşünmüyorlar. Demokrasiyi ayaklar altına aldılar, bunu düşünmüyorlar. Ülkenin geleceğini de, ekonomik olarak geleceğini de düşünmüyorlar. Hiçbir şeyi düşünmüyorlar. Gözleri kararmış. Tek yapmak istedikleri, biz bu iktidarı nasıl koruruz? Dünya yansın, hasırım yanmasın diye düşünüyor Adalet Bakanı. Yani biz anayasal hakkımızı kullanıyoruz. Gençlere de buradan sesleniyoruz. Barışçıl olarak sokaklarda olmak sizin hakkınız, anayasal hakkınız. Biz orada sizin yanınızda olacağız Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bugün İstanbul Üniversitesi'nde milletvekili arkadaşlarımız Aysu Bankoğlu, Atakan Ünver, Engin Altay, bir grup arkadaşımız oradaydı. Bugün Güven Park'ta arkadaşlarımız, her yerde, tüm illerde milletvekili arkadaşlarımız, gençler anayasal haklarını, vatandaşlar anayasal haklarını özgürce kullanabilsinler diye onların hakkını korumak için yanlarındayız. Yanlarında olmaya devam edeceğiz. Yani siz bir taraftan hukuk ayaklar altına alacaksınız. Bir sürü yargı kıskacıyla bir soruşturma değil. Bir gün diploma iptal, iptal edeceksiniz ön seçim öncesi parti içindeki. Ertesi gün iki ayrı suçtan e, Büyükşehir Belediye Başkanı'nı e, gözaltına alacaksınız. Belediye başkanlarına operasyon yapacaksınız. Ve gizli dosyayı, gizli olması gereken dosyayı yandaş medya çarşaf çarşaf tamamen bir algı yaratmak için, bir gerçeklik algısı oluşturmak için aynı Ergenekon'da olduğu gibi, aynı Balyoz'da olduğu gibi, aynı kumpas davalarında olduğu gibi camileri bombalayacak diyorlardı o zaman da, hatırlayın.
Evet.
Ve toplumu buna inandırmaya çalışıyorlardı, inandırmışlardı büyük ölçüde.
Konuşacağız hepsini.
Bugün de benzer şekilde Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk yaptığına inandırmaya çalışıyorlar. İzmir Büyükşehir, şey İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, hesabı var. Bununla ilgili gerçekler yalanlar diye bu kamuoyuna yayılan yalanların tamamıyla ilgili açıklama yapıyor.
Evet.
Yani e, milyonluk ev aldı, o milyonluk evde işte haksız kazançla orada oturuyordu diyor.
Peki.
Büyükşehir Belediyesi'nin lojmanında oturuyor Ekrem İmamoğlu. Yani söylenenlerin hep, evet,
Bunların hepsini konuşacağız Sayın Bakan. Ben o açıklamalardan bir bölümü de ekrana getireceğim. E, son bu, bu bölümdeki son değerlendirmenizi, cümlelerinizi alayım.
ben şöyle söyleyeyim, buradan e, Türk halkına sesleniyorum. Cesaret, cesaret, daha fazla cesaret. E, korkunun hiçbir şeye faydası yok. Birlikte özgürce, barış içinde anayasal hakkımızı kullanarak sokaklarda mücadele edeceğiz. Demokrasi mücadelesi vereceğiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak partimize de kayyum atatmamak üzere bugün o kararı aldık. Sezin Hanım doğrudan bana söylemiyor ama elbette böyle bir değerlendirme yapması çok normal. Çünkü olağanüstü, extraordinary bir şey yaşıyoruz yani şu an yaşanan. Yani C H P bile bunu düşünememiştir diye düşünmesi Sezin Hanım'ın çok normal. Ama biz düşündük. Yani iktidarın gözünü kararttığını Her şeyi yapabileceğini biz uzun süredir düşünüyoruz ve tüm attığımız adımlarda riskleri de değerlendiriyoruz, tehditleri de değerlendiriyoruz ve proaktif bir tavır alıyoruz. Yani bizim ön seçim yapma gerekçemiz, erken seçim isteme ve erken seçim isteme sebebiyle adayımızı da erken belirleme istememizin gerekçesi de bu. Yani biz eğer bunu bugün yapmamış olsaydık, yarın belki seçim zamanı geldiğinde her türlü hazırlığı, hazırlığı yapıp e, bunu yapacaklardı. Yani bu hazırlıkları yapmışlar uzun zamandır. Bunu düşünmüşler, bir oyun planı kurmuşlar, bir siyaset mühendisliği yargı üzerinden kurgulamışlar. Ama onların oyununu biz bozmuş olduk. Yani e, düşünün, adım adım yapabilecekleri belki şeylerdi bunlar. Bir çırpıda Ekrem Bey'in diplomasını iptal ettiler. Kamuoyu ikna olmadı. Arkasından işte bu iki tane e, soruşturmadan operasyon geldi. Yani geçmişte aslında Erdoğan'ın kendisinin bile yaşamadığı şeyi şu an topluma yaşatıyor. Rekabetçi otoriterlik dedi e, Sezin Hanım. Yani bu e, neo-sultanizm de diyebiliriz buna. Rekabetçi otoriterliğin yanında. Sultanizmi Mustafa Kemal Atatürk bitirdi. Neo-sultanizmi de biz bitireceğiz. Bu tepki zaten bu neo-sultanizmedir. Yani ülkenin yeni sultanı olmak istiyor Tayyip Erdoğan. Artık gözünü karartmış. Hiçbir şeyden çekincesi yok. Dolayısıyla halk eğer bu tepkiyi, bu reaksiyonu vermezse e, bir varoluş mücadelesi. Ben böyle görüyorum. Bugün gençlerin verdiği de varoluş mücadelesi. Mansur Başkan'ın o gençlerin anayasal hakkı, hakkına sahip çıkan tavrı da bu varoluş mücadelesinin sonucu. Tüm muhalefet, kim varsa hep beraber bir arada mücadele etmek zorundayız. Yarın sırayla baroya gele, gele, gelecek dediği gibi Uğur Bey'in işte bugün İstanbul Barosu ile ilgili alınan karar, e, avukatlar barikatları aşmış baroya yürüyormuş, az önce haberini aldım. Orada da bir direniş var. Tüm ülke, e, tüm muhalifler, tüm demokratlar, evrensel değerler üzerinde birleşen demokrasi hukukun üstünde biz bir birlikte mücadele etmek zorundayız. Bizimle ilgili bir kayyum atama fikri olduğunu biz duyduk. Yani e, bizim de bilgi kaynaklarımız var. E, bununla ilgili öteden beri önce bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar biliyorsunuz. Her konuda böyle yapıyorlar. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanabilir. Bir hafta on gün kamuoyunu buna alıştırıyorlar. Ondan sonra davası açılıyor. Arkasından işte tedbir kararı vesaire. Ekrem Bey ile ilgili de bazı belediye başkanlarıyla ilgili de önce böyle bir hazırlık yaptılar. Yani Erdoğan itiraf etti biliyorsunuz, çıktı turbun büyüğü heybede dedi. Yani bir yargı soruşturması yürüdüğünü söyledi. Dolayısıyla biz bunlara hazırlıklıyız. E, kayyum atanması e, durumunda ne yapılacak? E, böyle bir risk var mı? Bunu da M Y K'mızda her şey gibi değerlendirdik, değerlendiriyoruz.
Genel Başkanımız bu konuyla ilgili zaten hazırlıklıydı. Böyle bir duyum, duyum alınca yine biz e, iktidar bir adım atmadan e, yargı eliyle e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, on iki Eylül'de kapatılan Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine kayyum atanmasını engellemek için bir olağanüstü kurultay kararı aldık. Olağanüstü kurultay kararı artık C H P'yi bir kurultaya götüreceği için, kayyum da hukuken C H P'yi kurultaya götürmek için atanacağı için artık kayyum atanmasının hukuki gerekçesini ortadan kaldırmış olduk. Biz kendi elimizle partimizi kurultaya götürüyoruz. Kurultay delegelerimizle tekrar e, bunu engellemek için bir kurultay yapacağız. E, en kısa zamanda kurultayımızı yapacağız. E, Sayın Genel Başkan bunu açıkladı. Dolayısıyla iktidara böyle bir fırsat vermek istemiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu, Kuvayi Milliye ile kurulan, Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin birleşmesiyle kurulan bir partiye iktidar kayyum atayamaz. Bizim tüm mücadelemiz bunadır. Yani sembolik olsa bile buna izin vermeyiz. Dolayısıyla bugün biz önden bu riski gördük ve bu adımı attık size, e, Senem Hanım.
Peki Murat, Murat Bey, e, mesela üç dört saat mi? dört saate yakın bir ifade vermiş. E, o hani yolsuzluk e, soruşturmasında, o konuyla ilgili suçlamalarda. Nasıl sorular soruluyor? Ne dedi genel olarak İmamoğlu? Hiç oradan bize verebileceğiniz bir bilgi var mı?
Ya ben dosyayla ilgili bilgileri biz de e, yandaş basından öğreniyoruz. Yani e, bizim benim içeriden aldığım bir bilgi yok. Yalnız tüm <clears throat> iddiaları reddettiğini Ekrem Bey'in. E, zaten iddiaların e, iler tutar tarafı yok e, Senem Hanım. Yani bakın e, doksan beş iki bin arası sanırım. E, biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde e, son döneminde e, Tayyip Erdoğan'ın Akbil soruşturması oldu. Zimmet, irtikap, rüşvet, ihaleye fesat karıştırma neyse birçok suçtan bir sürü bürokrat yargılandı. Recep Tayyip Erdoğan'ı alıp gözaltına e, bunlardan sen sorumlusun diyen oldu mu? Görevden alınması düşünüldü mü? Yani o tarihlerde dahi Türkiye'de belediye başkanlarının yargılanmasının bir usulü vardı. Belediye başkanları devlet memurları gibi yargılanır. O usulle yargılanır. İçişleri Bakanlığı soruşturma izni verir. Bu soruşturma iznine karşı Danıştay birinci Dairesi'ne itiraz edilir. Mülkiye müfettişleri rapor hazırlar, sayıştaycılar rapor hazırlar. Bu iddiaların tamamı bu kapsamda olması gereken şeyler. Ben Aziz Kocaoğlu Büyükşehir Belediye Başkanı iken ben Büyükşehir'de grup sözcüsüydüm, grup başkan vekiliydim. Aziz Bey'e FETÖ'cülerin yaptığı operasyonda bu yaşananlar yaşanmadı. Aziz Bey'i alamadılar. Yani halkın gösterdiği reaksiyon sebebiyle belki almak istediler. O zaman FETÖ'cülerin yapmadığını bugün Ekrem İmamoğlu'na yaptılar.